Ramazan Mukabelesi. Bütün bir sene Kur'an'dan uzak kalmış olanlar bile Ramazan'ın nurefşan ikliminde ciddi bir susamışlık içinde kelam-ı ilahiden kevser yudumlamaya koşarlar. Bunun en önemli vesilelerinden biri de bu gufran ayında yaygın olarak her yerde yapılan mukabelelerdir. Kur'an'ın Allah tarafından indirildiği şekilde korunması ve ayet ve surelerin tertibinin doğru olarak tespit edilmesi için Cibril aleyhisselam her sene Ramazan ayında, bir rivayete göre Ramazan ayının her gecesinde Resul-i Ekrem Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelir, Allah Resulü aleyhi ekmelü tahaya Kur'an ayetlerini Hazreti Cibril'e okur ve sonra da onun okuyuşunu dinlerdi. İşte kainatın iftihar tablosu ile Cibril-i Emin'in Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde karşılıklı olarak okumalarına mukabele denilmiştir. Hem o mukaddes hatıraya saygının bir tezahürü olarak, hem de Kur'an'ın Ramazan'da nazil olması ve özellikle bu ayda Kur'an okumanın kat be kat fazla mükafatlandırılacağının müjdelenmesi sebebiyle müminler Ramazan boyunca camilerde ve evlerde mukabele okumayı ve hatimler yapmayı adet haline getirmişlerdir. Selefi Salihin efendilerimiz Kur'an'ı her ay bir defa hatmetmeyi ona karşı vefanın alt sınırı kabul etmiş. Ayda bir kez bitirmeyenin ona karşı vefalı davranmamış ve onu terk etmiş sayılacağını belirtmişlerdir. Bu açıdan Ramazan'ın mübarek günlerini değerlendirerek ayda en azından bir defa Kur'an'ı hatmetmeye kendimizi alıştıralım ki bu bizim için bir başlangıç olsun ve Ramazan-ı Şerif'ten sonraki aylarda da kelam-ı ilahiye karşı vefalı olabilelim. Aslında bilmeyenler her zaman onu öğrenme ve anlama peşinde olmalı. Bilenler de bütün idrak ve ihsas güçlerini onu doğru öğretip doğru ifade etmede kullanmalı ve onun okunup anlaşılmasını daha yaygın hale getirmelidirler. Zira o, anlaşılmak ve anlatılmak için Allah rahmetinin insan akıl ve idrakine en büyük armağanıdır. Onu okumayı öğrenip manasını anlamak hem bir vazife hem de bir kadirşinaslık, anlatmaksa onun nuruna muhtaç gönüllere saygı ve vefanın ifadesidir.
Bu itibarla Kur'an okumayı bilmiyorsak, Ramazan-ı Şerif'i vesile yaparak hem onu öğrenme yolları arayalım, kelam-ı ilahiyi okuyabiliyor ama anlayamıyorsak, bazı ayetlerin şerhlerini de ihtiva eden bir meale başvuralım ya da daha güzeli istifade edebileceğimiz bir tefsir kitabı mütalaa etmeye çalışalım. Böylece bu bir ayı gerçekten Kur'an ayı olarak değerlendirmiş olabiliriz. Mesela bir sayfa Kur'an-ı Kerim okurken bir sayfa da onun açıklamalı meali okunabilir. Bunu günün değişik dilimlerine paylaştırarak yapmak da mümkündür. Mesela öğle, ikindi ve teravihte olmak üzere toplam üç fasılda bir cüz okunabilir. Evet, hiç olmazsa onun bu ölçüde hakkını vermeye çalışmalıyız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizden ne istiyor? Makasıd-ı Sübhaniyesi nedir? Onları görme adına canu gönülden Kur'an'a yönelmeli, Allah kelamına karşı kalp kapılarımızı sonuna kadar açmalı ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şeyleri kelamından anlama hususunda Ramazan'ın kutsiyetine yaraşır bir gayret ortaya koymalıyız. Kur'an-ı Azimüşşan hakkı verilerek okunmalı. Kur'an okurken kelimeleri doğru telaffuz etmek çok önemlidir. İnsan doğru öğrendiği halde bilmeyerek yanlış okuyor olabilir. Allah bundan dolayı inşallah onu sorumlu tutmaz. Ancak doğru okumak biraz gayretle mümkünken, bu işe hak ettiği önemi vermeyip lakayt ve laubali kalmak, Kur'an-ı Kerim'e karşı saygısızlıktır. Mümin Allah'ın kelamı olan Kur'an'ı en doğru şekilde, en saygılı bir eda ve ruh haletiyle, saygı dolu his ve namelerle okumaya çalışmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnnel musalliye yunaci rabbehu felyanzur bima yunacihi bihi ve la yecher ba'dukum ala ba'din bil Kur'an. Kişi namazda Kur'an okumak suretiyle Rabbine münacatta bulunur. Ona içini döker. Tabir caizse onunla fısıldaşır. Dolayısıyla bunu nasıl yaptığına dikkat etsin. Birbirinize karşı bağıra bağıra Kur'an okumayın buyurmaktadır. Kur'an okurken Allah ile konuştuğunun şuurunda olan bir insan mutlaka kendine çeki düzen verecektir. Adeta komutanı karşısında emir tekrarı yapan asker gibi kelimesi kelimesine ve her kelimenin ruhi seviyesine göre üzerine basa basa, onlardan zevk duya duya ve o kelimeleri içiyor gibi eda edeceği bir Kur'an tilaveti, Kur'an'a ve sahibi Kur'an'a karşı saygısının ifadesidir.
Kur'an kıraatinde eksikleri olan bir mümin, fırsatları değerlendirmeli, bir bilenin huzurunda Kur'an'ı doğru telaffuz edebilecek şekilde öğrenmeli ve namazlarını bol bol Kur'an kıraat ederek eda etmelidir. Evet, Kur'an Allah kelamı olarak okunmalıdır. Mevlana İkbal bu hususu hayatından bir örnekle ne güzel anlatır. Ben sık sık Kur'an okurdum. Buna rağmen babam her defasında bana "Oğlum Kur'an oku" derdi. Bir gün canıma tak etti ve babama, "Baba, ben hiç elimden bırakmıyorum ki bu mübarek kelamı" dedim. Bunun üzerine babam bana şöyle dedi: "Oğlum, Allah'ın şerefli elçisi Hazreti Muhammed'e indirdiği Kur'an'ı, Hazreti Muhammed'e inmiş bir Kur'an olarak okuma. Kur'an'ı doğrudan doğruya mütekellimi ezeliden Celle Celaluhu dinliyor gibi oku. Yani sana söylediği şeyleri emri tekrar ediyor mahiyetinde dön, Allah'a karşı tekrar et ve öyle oku. Kur'an işte böyle okunmalıdır." Hazreti Bediüzzaman da Kur'an'ı Allah'tan veya Cibril-i Emin'den ya da Hazreti Sadık-ı Masduk'tan dinliyor gibi okumak gerektiğinden bahseder. Kur'an'ı doğrudan mütekellimi ezeliden inmiş olduğunu hissederek okumak ve dinlemek çok ciddi bir meseledir. Kur'an'a karşı bu hisleri taşıyan bir insan, onun bir kelimesi duyduğunda on defa aklında evirip çevirir, sonra da o kelimeyi beyninin bütün nöronlarına emanet eder. Kortekse sen biraz bekle, ben yeniden sana müracaat edeceğim der. Bir dosyayı karıştırıyor veya kucaklıyor gibi onu alıp bir kere daha baştan sona kadar gözden geçirir. Kur'an'a bu nazarla bakıldığında hayatın ferdi, ailevi, içtimai ve kültürel bütün alanlarıyla alakalı problemlerimizi ve çözüm yollarını onun içinde bulmak mümkün olacaktır. Bir kere daha arz etmeliyim ki Kur'an dikkatle, muhtevasına inilerek ve Allah kelamı olduğu şuuruyla tadı dudağımızda bir burukluk, içimizde bir ürperti hasıl edecek şekilde okunmalıdır. Nitekim Hazreti Muhbir-i Sadık, İnne hâzel Kur'âne nezele bihuznin fe izâ qara'tumuhu febkû fe in lem tebkû fetebâkev. Kur'an hüzünle inmiştir. Bu sebeple Kur'an okurken ağlayın. Ağlayamıyorsanız kendinizi ağlamaya zorlayın buyurmaktadır.
Kur'an dertli insanın veya çölde yalnız yürüyen sahipsiz birinin Rabbine teveccüh ve ona iç dökmesinin nameleri gibidir. Dertli gönüllere dost olsun diye gönderilen bu kitap hüzünle inmiştir ve onu hüzünle okumak gerekir. Ne var ki bu da vicdanların onu duymasına vabeste bir haldir. Ölmüş gönüllerin bundan anlayacağı bir mana yoktur.